Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bu birlikte annemin yanına gideceğim. Dur lan. Mikrofon. Mikrofonu takmayı unuttum. Elimde kaldı arkadaşlar mikrofon. Tamam. Hemen takalım. Takalım mikrofonumuzu. Hemen takalım. Evet. Evet, 1, 2, 3. Şimdi çıkacağım. Anahtar buradaydı. Tamamdır. Evet. Anahtarımızı alalım. Arkadaşlar 10 dakikalık bir yere gidip geliyorum. Evet. Geldim tuvalete gidip. Yani ses çok geliyor arkadaşlar. Ondan mikrofon da tabii yakınında olduğu için şey yapmadım. Artık rahatladım ses konusunda. Artık çünkü mikrofonla. Ama işte geğirdiğim zamanlar, geğirmeyi kaçırdığım zamanlar size de çok iyi şeyler geliyor. Kaçırdığım zamanlar özür diliyorum yani. Bir yere gidiyorum yani. Kaçırdığım için söylüyorum. Orada şunu konuşalım. Arkadaşlar. Tamam. <laughs> Şunu konuşalım. Siz benden büyük olabilirsiniz. Küçük olabilirsiniz. Ama fark etmez benim için. Gelip yoruma kötü yorum yazmayın. Ben dedim size ilk videomda arkadaşlar. Dedim ki YouTube'a başladığımda atarsam tek bir tane telif atacağım. Dedim. O bir tane telifi de mal insanlar için kullanmak istemiyorum. Mal insanlar için kullanmak istemiyorum. Size diyeyim bunu. Bu arada. Neden mal diyorsun diye küfür yazacaksan yoruma. Abi sen bana kötü yorum atmayı biliyorsun.
Ben sana atamam. Şu an sesim yankı yapıyor olabilir. Mikrofon var ama. Yapmıyor da olabilir. Yani sana ne? Sana ne? Bu arada telefondan çekeyim. Burada ışık kapandı. Hemen şu şekilde. Çocuklar. Yani arkadaşlar size bunu da değil. Benim gibi kötü yorum yazmayın. Lütfen. Ben şu asansöre bineyim. Neyse oğlum ya, 9'da değilim ya. Asansör mal oldu arkadaşlar. Heh. Öyle siz de deyin, bana kötü yorum yazmayın. Arkadaşlar. Gel artık ya. Asansörde yayın kapanabilir mi acaba? Çok ses yaptım. Çok ses yaptım. <laughs> Evet. 4. Burada sesim kesilmiş olabilir. Heh. Sesim orada kesildi diye çok şeyliyim çünkü. Ben de ekranda bozukluk oldu ama sizde olmamıştır. Bende oldu. Evet, benim şu anki bu çektiğim kamerada bozukluk oldu ama sizde olmamıştır. Çarpıyor. Bak anam. Ne diyorlar çıkıp? Hemen gidelim. Orada bir tane abla vardı. Şeytan gibi çıktı, korktum. Arkadaşlar. Hay. Burada şöyle bir sitede oturuyorum.
Hepsini bir videoya sığdırmaya çalıştıracağım arkadaşlar. Hepsini bir videoya sığdırmaya çalışacağım. Çünkü biz gezeceğiz annemle bayağı. Benim üstüme bir şeyler alacağız. Onda öyle bir şeyler yapacağız. Bir tane videoya sığabilir mi bilmiyorum. Kese kese yapa yapa. Belki sığar arkadaşlar. Bakalım. Buralarda hırsız çoktur. Yani var da. Yani bir korkma değil benim çektiğim şey hayvan çalınacak diye. Korkma değil, şu ışık vurmuyor. Babanın ışığı vurmuyor. Arkadaki ışık niye? Arkadaşlar bakın sitemiz var. Bizim site var. Bozuk bozuk. Haydi bakalım haydi. Haydi bakalım haydi. Kenara çekelim. Ha, burasıymış buradan. Vuruyor ışık. Evet. Yüzüme şu an güneş vuruyor. Farkı ediyorsunuz zaten. Buraya bak. Evet, yolu karıştırmayın. Şu an yüzüm bak buralarda çok beyaz. Az önce çok beyazdı. Gördüğünüz gibi. Yürüyerek annemin iş yerine de yakın ama konuşuyorsun. Hem ağırlık taşı. Yürüyorsun, ağırlık taşıyorsun ve konuşuyorsun. O zaman işte yorucu oluyor ve yoruluyorum. Nefes nefese kaldım. Oradan belli oluyor. Arkadaşlar. Size söylüyorum. Burada ben videoda dayak yersem arkadaşlar, yani rastgele gelip beni döverlerse şaşırmayın. Neden? Burası öyle bir Salih Park'a geldik. Burası çünkü öyle bir yer arkadaşlar. Size söyleyelim.
Gideceğiz zaten gidince. Orada değiştireceğiz. Değiştireceğimiz şeyler çok da reklam da yapmak istemiyorum. Bir rüzgar var ve saçımın bozulmasını ben hayatta sevmem. Yani video önünde yok sırf gözleyeyim diye yapmıyorum. Buradan bu arada şöyle bir şey hareket yapalım çünkü. Çocuklar. Şimdi nereden fakir dedi. Allah sana. Geldik. Arkadaşlar yani ne gelen yani. Ben burada videoyu durdurayım. Arkadaşlar annemin şeyine gidelim. Ve tekrardan videoda. Evet arkadaşlar annem geldi. Mikrofona çok değil mi? Mikrofona çok değil mi? Ses gelecek.
Açık mı mikrofonu?
Buraya taktım da direkt açık oldu. Geleyim mi? Bekle dedi. Bugün yine abin getirme gelmedi.
Abin nerede? Abin arabayı götürdü galiba. Kullanıyor mu arabayı?
Ben tek geldim.
Sen kullanabiliyor musun?
Ne? Arabayı?
Niye?
Daha kullanamam ki.
Bence sen de kullanırsın.
14-15 yaşıma geldiğimde kullandım. 14-15 yaşıma geldim.
14-15 çok erken ama. 18 yaşından sonra arabayı kullanma.
Ama otomatik çok kolay.
Otomatik olursa
Evet. Anne iş yeriniz çok karanlık.
Karanlık mı?
Baksana nasıl çıkıyor.
Evet, senin kamerandan da olabilir ama.
Kameradan da olabilir.
Kayıtta mısın hala?
Evet şu an kayıtta. Evet şu an öyle bir karanlık oldu ki. Arkadaşlar videoyu durdurayım. Çünkü hiçbir şey göremeyeceğim zaten. Evet arkadaşlar. <laughs> Ya niye denk geliyor bana ya? Evet girdik. Hoş bulduk. Selam söyle.
Öpecektim ben. Merhaba. Kim bu?
Niye?
Ha?
<laughs> İkimiz video çekiyoruz.
Ha şöyle çek.